Ettiğim dua kabul olmuyor. Bu cümleyi hayatımızda en az bir kez duyarız. Etrafımızda sürekli dualarının kabul olmadığından yakınan ve hatta bunu isyan etme boyutuna getiren insanlar var. Oysa ayet-i kerimede bana dua edin size icabet edeyim buyruluyor. Peki dualarımız neden kabul olmuyor? Dua meselesinde iki ifade vardır. Biri cevap, diğeri de kabul. Yani ettiğimiz her duaya Cenab-ı Hakk'ın cevap vermesi ayrıdır, kabul etmesi ayrıdır. Allah her duaya cevap verir. Fakat her zaman istenen şeyin aynısını vermez. Çünkü hikmeti bunu gerektirmektedir. Bu durum doktor hasta olayı ile örneklendirilir. Şöyle ki doktora giden hasta muayenehanede bir ilaç görür. Hemen onu ister. O ilacın hastalığına iyi geleceğini sanır. Doktor muayene eder, hastalığı teşhis ettikten sonra ya hastanın istediği ilacı verir ya başka bir ilaç verir. Yahut gerek görmez, hiç ilaç yazmaz. İşte Cenab-ı Hak her yerde hazır ve nazırdır. İnsanın yaptığı her duayı işitir ve cevap verir. Fakat insanı insandan daha çok düşündüğünden, derdini ve asıl ihtiyacını iyi bildiğinden, neyin hayrına, neyin zararına olacağını ezeli ilim ve hikmetiyle bildiğinden, insanın istediğinin aynısını verebildiği gibi bazen daha iyisini verir, bazen de zararlı olacağından hiç vermez. Bunun için insanın Allah benim her istediğimi vermiyor demeye hakkı yoktur. Öte yandan ihlasla ve samimiyetle dua eden insan, bu duanın kabulünü sorgulama veya araştırma hakkını elde edemez. Dua ettikten sonra kabul olmadı demek, Allah'a tam manasıyla güvenemediği için bu duayı takip ettiği anlamına gelir. Dua bir ibadet olduğuna göre mükafatı ahirette verilir. İnsanı duaya sevk eden sebepler ise o ibadetin vaktidir.